Sevgili balıklar ve yükselen balıklar, astroloji kanalına hoş geldiniz. Kova burcunda gerçekleşecek olan dolunayı konuşacağız. 9 Ağustos'ta gerçekleşecek ve sizin için en gizemli, en içe dönük alanda olacak. Burası bilinçaltı, yalnızlık, kapanış, gizli duygular, kontrol dışı olaylar, psişik derinlikler ve teslimiyetle ilgili alan. Bu dolunay dışarıdan pek görünmeyen ama içeride fırtınalar kopan olayları tetikleyecek. Bitmesi gereken şeyler, bırakmanız gereken insanlar, kendinize bile itiraf edemediğiniz bastırılmış duygular bir bir gün yüzüne çıkacak. Artık kaçamayacaksınız. Ama bu kötü bir şey değil tabii. Çünkü gökyüzü size şunu diyecek. Ne zaman gerçekten bırakırsan işte o zaman özgürleşirsin. Ne zaman gerçekten bırakırsan daha yenisi için, daha iyisi için fırsat verirsin. Bu dolunay size hem fiziksel hem de ruhsal anlamda büyük bir arınma fırsatı getiriyor. Belki siz bile farkında olmadan ruhunuzda taşıdığınız yükleri bırakmak üzeresiniz. Bu dönemde bir ilişkiyi, bağımlılığı ya da duygusal takıntıyı sonlandırabilirsiniz. Bilinçaltınızda sizi sabote eden kalıpları fark edebilirsiniz. Çünkü hayatımızda en çok kendimiz kendimizi sabote ediyoruz. Ben yapamam ki, olur mu ki, daha önce denedim olmadı ki, şimdi güvenemem ki, iyi insan mı kaldı ki? Yani böyle kendimizin deneyimlediğimiz, küçüklükte eskiden deneyimlediğimiz ya da karmalarımızdan, ailemizden gelen, çevremizde gördüğümüz olumsuz, negatif olayları bilinçaltımıza kazıyoruz ve her defasında o şekilde gerçekleşecekmiş gibi ilerliyoruz ve adım atmıyoruz, değişmekten korkuyoruz, değiştirmekten korkuyoruz, cesaretimiz yok. Yani burada bunları gösteremedikçe aslında var olan hayat döngüsünde dönüp duruyoruz diyebilirim. Şimdi bu dönemde yalnız kalma niyetiniz de artabilir. Biraz daha sessizlik içerisinde, inziva içinde kendi kendinize olmak. Rüyalarınız artabilir, sezgileriniz artabilir. Burada rüyalarınızı not almanızı öneririm ben size. Bu dolunay artı eksi 2 hafta size yol gösterecek bir rüya mesajı alabilirsiniz. Bir terapiye başlamak, dua etmek, meditasyon yapmak size çok iyi gelir bu dönemde. Dolunay sizin için görünmeyeni görünür kılacak aslında. Ama bu kalabalık bir alanda değil de sessizliğin içinde gerçekleşecek. Kendinizle baş başa kalmaktan korkmamalısınız. Çünkü bu yalnızlık sizi yeniden kuracak, yeniden var edecek bir yalnızlık. Bu arada bu dolunayla beraber sizden gizlenmiş bir olayı, gizli bir düşmanı, arkanızdan iş çeviren o kötü niyetli fesat insanları fark edebilirsiniz. Bir sır açığa çıkabilir.
Şimdi bu dolunay sırasında gökyüzü biraz gerilimli olacak ve bastırılmış duyguların, geçmiş kırılmaların, kontrol edilmeyen tutkuların sizi içten içe huzursuz ettiğini gösteren bir durum var. Şimdi kriz, tutku, kayıp, dönüşüm alanları, bastırdığınız öfke veya arzu yüzeye çıkabilir. Bitmemiş bir ilişkinin etkisi tekrar sizi içine çekebilir. Maddi veya duygusal bağımlılıkla yüzleşmek zorunda kalabileceğiniz bazı durumlar yaşanabilir. Ama burada unutmamanız gereken şu var. Kriz büyümenin başlangıcıdır aslında. Bu dolunay sizi korkunun ötesine geçmeye çağırıyor. Tüm bu duygular birikmişti. Şimdi sizi zehirlemek üzerine var olmuşlardı ki artık siz onları dönüştüreceksiniz. Şimdi zehirlemeden onu tekrar o krizi dönüştürüp kendinize hizmet edecek hale getireceksiniz. Ve maddi kaynaklar, özdeğer, güven hissiyle alakalı bir durum da var. Geçmişte yaşamış olduğunuz değer krizleri sizi hala bugün etkiliyor olabilir ve siz bunu fark edeceksiniz. Belki de yeterli hissetmediğiniz için sürekli başkalarının sevgisine muhtaç gibi hissettiniz. Belki sahip olduklarınızla değil, eksiklerinizle tamamladınız kendinizi. Aslında bu dolunayda şunu fark edeceksiniz: gerçek değerinizi. Başkalarının size biçtiği değeri mi yaşıyorsunuz yoksa kendi değerinizi mi? Kendi sahip olduklarınızı mı tanımlıyorsunuz yoksa insanların sizi gördüğü gözden mi? Şimdi bu sorulara dürüstçe cevap verdiğinizde öz değerinizi yeniden tanımlıyor olacaksınız. Siz yeterlisiniz ama önce bunu kendiniz bilmeniz gerekiyor. Bunu başkasından duymaya ihtiyacınız yok. İlk başta bunu siz kendiniz bilmelisiniz. Başkasından duyduğunuz şey başkasına bağımlılık yaratır. Kimsenin sevgisine, onayına ihtiyacınız yok. Önce siz kendinize değer vereceksiniz ki insanlar size değer vermesi gerektiğini anlasınlar. Sağlığınız, gündelik işleriniz, görevleriniz ve yükleriniz, ortak kaynaklar, cinsel yaşam, duygusal bağlar arasında bir denge kurmanız gerekiyor. Bu dönemde hem fiziksel hem de ruhsal olarak yorgun hissedebileceğiniz bir dönem. Özellikle vücudunuz bu dolunayda dinlen sinyalleri gönderebilir size. Uyku düzeninize dikkat. Çünkü zaten rüyalarla savaşacağınız için bütün gece lütfen dinlenmeye, uykunuzu iyi almaya özen gösterin. Psikolojik yorgunluklar fiziksel rahatsızlıklara neden olabilir. Bağışıklığınızı düşürebilir anlamında söylüyorum. Gündelik koşturmacılarda kaybolmaktan vazgeçmeniz gerekiyor. Bu dolunay aslında size şunu söylüyor. İyileşmenin yolu yavaşlamaktan geçer. Kendine şefkat göster, kendine alan aç, kendine sadakat et, kendine değer ver. Kendi değerinin farkına var.
Şimdi bir başka daha konu var uyarıldığınız. Çok çalışmak, çok kazanmak, çok vermek ama hala yetmedi hissi. Belki başkalarına kendinizi kanıtlama isteğiyle sınırları zorluyorsunuz. Belki değerinizi hak etmek için sürekli verici oluyorsunuz. Ama artık durmanız gerektiğini gösteriyor gökyüzü. Yeterince iyi olmak için yapmanız gerekeni kim belirliyor? Neyi kime kanıtlıyorsunuz? En son ne zaman kendiniz için bir şey yaptınız? Hep fedakarlık yapıyorsunuz, birileri için uğraşıyorsunuz, didiniyorsunuz. Bu dolunay size kendinizi affetmeyi, durmayı, boşluğu kabul etmeyi ve oradan yeniden doğmayı öğretiyor olacak. Ve bu dolunayın en güzel hali sizin değişime girmeniz. Geçmiş benliğinizden kopacaksınız. Zihninizdeki kimliği bırakıp ruhunuzun çağrısına kulak vereceksiniz. Artık başkaları için değil, kendiniz için yaşamanız gerektiğinin farkına varacaksınız. Bu dolunay sizi eski sizle vedalaştırıyor olacak aslında. Bu dolunay sizin sizle vedalaşmanız. Evet, sizin sizle vedalaşma dolunayı gerçekleşecek. Ve yeni bir siz için sessizce bir filizlenme olacak. Toparlıyorum sevgili balıklar. Bu dolunay size yalnızlıktan korkmamayı, kapanışın kutsallığını, bitmenin özgürlüğünü, içsel temizlikle gelen hafifliği anlatıyor aslında. Kendinizle yüzleşmekten kaçmamalısınız. Size yük olan kişilerden, görevlerden, beklentilerden hemen uzaklaşmanız gerekiyor. Onları bırakmanız, özgürleşmeniz gerekiyor. Sessizliğe alan tanımalısınız. Yardım isterken iç sesinizi dinlemekten, meditasyon çalışmaları yapmaktan, çekinmemekten kaçınmamalısınız yani. Bu dolunayla beraber bir ilişki veya alışkanlık bitebilir. Bir içsel yük hafifleyebilir. Bir rüya size yol gösterebilir, bir düşman açığa çıkabilir, bir sır öğrenilebilir. Yeni bir içgörüyle yeni bir yaşam yönü netleşebilir. Artık görünmeyenin bilgeliğine güvenme zamanı diyebilirim sizin için. Gerçekten özel bir dolunay bizleri bekliyor. Umarım en güzel şekliyle yaşarsınız. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.